Yakın Doğu Üniversitesi'nden herkese merhaba. Bugün hem üniversitemiz hem de ülkemiz adına önemli bir başarıya imza atıldı. Yakın Doğu Üniversitesi İnovasyon Merkezi ile TÜBİTAK ULAKBİM arasında bir protokol imzalandı. Bugün burada bu protokolle başlayan süreci değerlendireceğiz. Ama öncesinde sizlere ben konuklarımı tanıtmak istiyorum. İlk olarak TÜBİTAK ULAKBİM Müdürü Profesör Doktor Cem Saraç, TÜBİTAK ULAKBİM Müdür Yardımcısı Serkan Orcan, İnovasyon ve Bilişim Teknolojileri Merkezi Başkanı Tümer Garip ve e, İnovasyon ve Bilişim Teknolojileri Müdürü Ali Erdinç Köroğlu. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Teşekkürler.
İlk olarak efendim size sormak istiyorum. Bugün bu protokolle birlikte yüksek başarımlı hesaplama kaynakları birleştirildi e, dendi. Bu ne demek? E, bu anlaşmanın önemini sizden dinleyelim.
Ya öncelikle e, bu anlaşmadan dolayı Sayın Tümer Bey'i de tebrik ediyorum.
Hı hı.
E, biz ULAKBİM olarak bayağı desteklediğimiz bir projeydi.
Hı hı.
E, Yakın Doğu Üniversitesi'nin kurmuş olduğu bu inovasyon merkezinin kaynaklarının yüzde yirmisini bu protokolla Türkiye olarak biz Türkiye'den kullanabileceğiz.
Hı hı.
Protokol kapsamında da Türkiye ile bağlantısını biz ULAKBİM olarak, TÜBİTAK ULAKBİM olarak biz üstleniyoruz. Kısa ve öz olarak protokolün içeriği o şekilde.
Evet. Peki e, bu işbirliği nasıl başladı? E, nereden e, ortaya çıktı?
Bu işbirliği Tümer Bey, <laughs> şey, isterseniz Tümer Bey'e şey yapalım, Tümer Bey'den dinleyelim daha.
Tümer Bey'den mi dinleyelim onu da? <laughs>
Evet, işbirliği de zaten bu bizim burada inovasyon merkezini kurmamız haliyle aynı zamanda e, başladı.
Hı hı.
Çünkü zaten inovasyon merkezini kurmak bir hayaldi, bir hedefti.
Hı hı.
Biz burada böyle bu kadar yüksek başarımlı e, bir merkez kurarken sadece ada için gerekli değil, bölgede önemli bir merkez olsun, Kıbrıs için önemli bir merkez olsun diyorduk.
Hı hı.
Ama bunun kullanılması ancak önemli bir merkez e, haline getirirdi. Bu nedenle hemen daha kurulmanın, anlaşmalar imzalanırken o aşamada ULAKBİM'le ilişkiye geçtik. Kendileri de hemen e, ilgilendiler ve geçtiğimiz yıl e, Şubat ayıydı.
Hı hı.
E, bir araya geldik. Projenin bitmesiyle böyle bir paylaşımın mümkün olabileceğini genel hatlarıyla anlaşmıştık.
Hı hı.
O günden işte tam bir yıl sonra e, merkez kuruldu ve biz e, bunu böylelikle ücretsiz e, bir kullanım olarak tüm Türkiye'ye açmış oluyoruz. Tabii ki ULAKBİM'in katkıları olmasaydı tek başımıza gerçekleştireceğimiz bir olay değildi.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben de ULAKBİM'e teşekkür ediyorum.
Önemli bir e, imzaydı değil mi bu?
E,
Yani önemini e, açıklayalım, anlamını.
anlam, e, önemini açıklayalım.
Evet.
Bu tür kaynaklar e, özellikle akademik e, araştırma alanında çok kolay bulunabilen kaynaklar değil.
Hı hı.
Bu tür yüksek e, başarımlı e, hesaplama cihazları veyahut da günlük deyimiyle ben süperkompüter diyorum, e, geçiştiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, akademik çalışmalar için çok gerekli ama her ülkenin ve her üniversitenin sahip olabildiği kaynaklar değil.
Evet.
Bugün bu bizde var. Oysa Türkiye'deki e, araştırmacıların bugün de buna ihtiyaçları var.
Hı hı. Hı hı.
ULAKBİM onlara bir şekliyle bunları sağlamaya çalışıyor. Türkiye'nin kendi iç yerel kaynaklarıyla.
Hı hı.
Ama onlar yetmediği için bu kullanıcılar, bu araştırmacılarımız e, yurt dışına e, gitmek zorunda kalıyorlar. Yurt dışında e, çalışmalarını yürütmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Şimdi buna gerek kalmayacak.
Hı hı.
Bizde de yurt dışındaki kadar e, sağlanan bir kaynak. Dolayısıyla e, Türk araştırmacısına, Türkiye'li e, üniversitelere, tabii ki bu arada unutmayalım K K T C üniversiteleri de buna dahil.
Sunulmuş olacak. Hı hı.
Hep Türkiye üniversiteleri diyoruz ağız alışkanlığı ama onlara da tümüne e, açılmış oluyor.
Hı hı.